Merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz bilinçaltı temizliğinde yer alan hipnoterapi yöntemi. Bir önceki videoda yayınladığımız meditasyon gibi etkili bir yöntem olan hipnoterapi kişinin bilinçli farkındalığını değiştirerek daha derin bir zihin durumuna girmesi olarak tanımlanabilir. Haydi başlayalım. Hipnoterapi, bilinçaltı zihinle çalışarak çeşitli psikolojik sorunları çözmeyi hedefleyen bir terapi yöntemidir. Yüzlerce yıllık geçmişe sahip bu yöntem, son yıllarda bilimsel araştırmalarla da desteklenmiştir. İşte hipnoterapinin temel kavramları, uygulama alanları ve bazı bilinmeyen yönleri hakkında detaylı bir yanıt. Hipnoz nedir? Hipnoz, kişinin bilinçli farkındalığını değiştirerek daha derin bir zihin durumuna girmesidir. Bu durumda kişiler daha fazla öneriye açık hale gelirler. Hipnoz altında negatif düşünceleri veya davranışları değiştirmek daha kolaydır. Hipnoterapi, hipnoz kullanarak kişisel sorunları ele alan terapötik bir süreçtir. Bu süreç, korkular, alışkanlıklar, travmalar ve stres gibi durumlarla başa çıkmada yardımcı olabilir. Bilinçaltı ve bilinç. Bilinçaltı, kişinin farkında olmadığı düşünceleri, inançları ve hafızayı barındıran bir alandır. Hipnoterapi, bilinçaltındaki olumsuz inançları açığa çıkararak değişimi sağlar. Hipnoterapinin uygulama alanları. Anksiyete ve depresyon. Hipnoterapinin anksiyete ve depresyon tedavisinde etkili olduğu gösterilmiştir. Korkular ve fobiler. Belirli korkuları aşmak için hipnoterapiden yararlanmak mümkündür. Ağrı yönetimi. Kronik ağrıların yönetiminde hipnoz uygulamalarının faydalı olduğu kanıtlanmıştır. Alışkanlık değişikliği, sigara bırakma ve kilo kontrolü gibi konularda da hipnoz yardımcı olabilir. Travma sonrası stres bozukluğu. Hipnoz, geçmiş travmaları işlemede ve bu durumun etkilerini azaltmada kullanılabilir.
Hipnoterapinin işleyişi. Seans öncesi hazırlık. Danışan, seans öncesinde terapistle dikkatli bir şekilde hedeflerini belirlemelidir. Hipnoz süreci. Terapist, kazandırdığı tekniklerle danışanı hipnoz durumuna geçirir. Bu aşamada rahatlama, derin düşünme ve dikkat üzerinde yoğunlaşma sağlanır. Öneriler ve değişim. Hipnoz altındaki bireye pozitif öneriler verilir. Bu öneriler, kişisel hedeflere ulaşmayı amaçlar. Seans sonrası. Hipnoz sonrasında birey, deneyimlediklerini tartışabilir ve gelecekteki hedefleriyle ilgili planlar yapabilir. Hipnoterapinin tarihçesi. İlk olarak Antik Mısır'da ve Yunan'da kullanılmaya başlanmıştır. Modern hipnoz ise on sekizinci yüzyılda mesmerizmin etkisiyle gelişmiştir. Bilinçaltının gücü. Bilinçaltı, günlük yaşamda yaptığımız birçok davranışın arka planında yatar. Hipnoz, bu davranışları değiştirmek için güçlü bir araç olabilir. Ünlü hipnoterapistler. Sigmund Freud, hipnozu psikoterapinin bir aracı olarak kullanmıştır. Günümüzde ise birçok ünlü terapist hipnoterapiyi etkili bir yöntem olarak görmektedir. Bilinçaltı programlama. Hipnoterapistler, kişilerin bilinçaltına belirli mesajlar yerleştirerek kalıcı değişimler elde edebilir. Online hipnoterapinin yükselişi. Pandemi döneminde birçok terapist online hipnoterapilere yönelmiştir. Bu seanslara erişimi artırmış ve daha geniş kitlelere ulaşma imkanı tanımıştır. Hipnoterapinin avantajları. Hızlı sonuçlar. Birçok kişi, hipnoterapinin geleneksel terapilere göre daha hızlı sonuçlar aldığını belirtmektedir. Bazı durumlarda yalnızca birkaç seans yeterli olabilir. Düşünce dönüşümü. Hipnoterapinin en büyük avantajlarından biri, olumsuz düşünceleri ve davranışları değiştirebilme yeteneğidir. Bilinçaltındaki olumsuz inançlar hedefe yönelik önerilerle düzeltilir. Rahatlama sağlar. Hipnoz, derin bir rahatlama durumu yaratarak stres düzeylerini düşürür. Bu, zihinsel ve fiziksel sağlığı iyileştirebilir. Kişiye özelleştirilmiş yaklaşım. Hipnoterapistler, her bireyin ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş seanslar tasarlayabilir.
Bu, daha etkili ve kişiselleştirilmiş bir tedavi süreci oluşturur. Hipnoterapinin bilimsel dayanakları. Araştırmalar ve çalışmalar. Birçok bilimsel çalışma, hipnoterapinin tedavi edici etkilerini ortaya koymuştur. Örneğin, ağrı yönetimi, depresyon ve bağımlılık tedavisinde hipnozun etkinliği kanıtlanmıştır. Beyin tarama teknolojileri. Beyin tarama çalışmaları, hipnoz altındayken beynin farklı bölgelerinin nasıl aktivite gösterdiğini incelemiştir. Bu tür araştırmalar, hipnozun zihin üzerindeki etkilerini daha anlamlı hale getirmiştir. Hipnoterapinin yan etkileri ve riskleri. Uygun olmayan kişiler. Hipnoterapinin her birey için uygun olmayabileceği durumlar vardır. Özellikle ağır psikolojik sorunları olan kişilerde dikkatli olunmalıdır. Deneyim eksikliği. Deneyimsiz bir hipnoterapist, seans sırasında olumsuz hissettirebilir. Bu nedenle, lisanslı ve deneyimli profesyonellerle çalışmak önemlidir. Hipnoterapinin uygulanması. Duygu ve düşüncelerin analizi. İlk seanslarda terapist, danışanın belirli duygularını ve düşüncelerini anlamak için soru sorar. Bu, hipnoz sürecinin temelini oluşturur. Bireysel seanslar dışında grup hipnoz seansları da bulunmaktadır. Gruplar halinde gerçekleştirilen bu seanslar, topluca rahatlama ve olumlu değişimler için faydalı olabilir. Kendi kendine hipnoz. Danışanlar, hipnoterapistin verdiği teknikler ile kendi kendine hipnoz yapmayı öğrenebilirler. Bu, bireyin kendi kendini yönetmesine yardımcı olur. Hipnoterapist seçerken dikkat edilmesi gerekenler. Eğitim ve lisans. Terapi almak istediğiniz hipnoterapistin eğitimini ve lisansını kontrol edin. Belirli akreditasyon kuruluşlarına, örneğin Amerikan Hipnoz Derneği, bağlı olup olmadığı önemli bir kriterdir. Terapi almak istediğiniz kişinin referanslarını ve deneyimlerini inceleyin. Uzmanlığının hangi alanlarda olduğunu öğrenmek faydalı olabilir. Teknoloji ile entegrasyon. Sanal gerçeklik gibi teknolojilerin hipnoterapi ile birleştirilmesi, yeni imkanlar sunabilir. Araştırmalar, gelecekte hipnoterapi uygulamalarının daha da yaygınlaşacağını göstermektedir. Bu süreç, psikolojik sorunlarda kalıcı değişimler sağlarken bireylere yeni bir perspektif ve yaşam kalitesi sunabilir.
Bu nedenle hipnoterapiyi düşünürken, kişisel hedeflerinizi, güvenilir bir hipnoterapist bulmayı ve sürecin size nasıl fayda sağlayabileceğini göz önünde bulundurmak önemlidir. Bu videoda bilinçaltı temizliği yöntemlerinden biri olan hipnoterapiyi derinlemesine inceledik. Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yolunuz ışıklı olsun.